Az önce Mehmet Ali kardeşim acı bir şey söyledi. 30 tane feminist kadın. Bunlar evliymiş daha önce. İstediğimiz zaman, istediğimiz insandan çocuk doğurma hürriyetine sahip olmamız lazımmış. Dikkat ediyor musunuz şu ifadeye? İstediği zaman, istediği insandan çocuk doğurma hürriyetine sahip olmak istiyormuş. Onun için de ne yapmışlar? Kocalarıyla anlaşarak boşanma davası açmışlar. O onun nikahsız kocası olacak. O da istediğiyle istediği zaman işi bitirecek. Nereye götürülüyor bu toplum Allah aşkına? Dikkat edin. Açık söylüyorum. Piçlerin yetiştirilmek istendiği bir toplum meydana getirilmek isteniyor.